Sen onları mı izliyorsun? Sen çizgi filmleri mi izliyorsun?
Evet, izliyorum kanka.
Aa.
Valla çocuklarla oturup izliyorum.
En çok hoşuna hangi çizgi film izliyor mesela? Benim Tom ve Jerry izliyor.
Onlar şimdi yok ki.
Ne?
Tom ve Jerry.
Ne var ki? Ben hiç bakmıyorum abi.
Şimdi Pepe var, Kahve var falan.
<laughs> Pepe mi?
<laughs> Aynen.
Pepe'yi seyrediyor musun?
Yok.
Niye oğlum sen Pepe'yi seyret? Pepe güzel. <laughs> Sayı saymayı öğrenirsin. <laughs> Gömüldü yine telefona ya.
İşte saat, senin gibi yarım saat konuşmuyorum yani.
Gördük mü oğlum hemen bağladın muhabbeti.
Lan saçmalama oğlum. Bak normalde ona kalsa var ya hani
Çok uzun.
yani devam ya ben dedim hani böyle
Ne dedin de yol verdin ki?
dedim oturuyoruz dedim. Zaten başta muhabbeti açarken kurnazlık yaptım. Dedim hani oturuyoruz sen böyle.
Sen zaten çok kurnaz adamsın ya.
İşte oğlum salak kurnaz olsak var ya.
Harbiden. Salak mı? Yok oğlum kendini hakaret etme ya. Senin salaklıkla uzaktan yakından alakan yok. Ama olabilir. <laughs> Ah bu oğlum ya. Var ya iyi ki de bir telefon, yeni telefon aldım var ya.
Allah.
Tuşlarını bozacağım be kardeşim.
Yemin ediyorum sana. Son 20 gündür bir aydır var ya. Hepsini silmişim numaraları.
Niye?
Hepsini silmişim. Bu muhabbetini.
Bütün numaraları. He.
Evet, hayatımdan hepsini silmişim. Bak bir iki tane var şu anda. Bir şey var, Memiş var. Ha, tam kardeşim.
Onları da sil. Onları da sil.
Ama kardeşim onlardaki aram hani aramızdaki muhabbet var yani.
Yani diğerlerini şey gözüyle bakıyordun.
Abi size çay getirdim, içer misiniz?
Aynen bir tanesini bırak.
Yok abi ya. Ben kimim ki?
Siz de için abi ya.
Ne abi?
Beklemişken götürmeyeyim.
Sen bana espresso prasso bulamadın ki.
Cappuccino.
Espresso prasso. Şey gibi böyle tavuk yemeği.
He.
İçinde böyle salatalar var.
Abi yapma gözünü seveyim. Sen Sultan Çiftliği'nde yaşamıyor musun?
Ya Sultan Çiftliği olabilir kardeşim ama Sultan Çiftliği'nde şimdi espresso prasso olmayacak diye.
Bunu yapan kaç tane mekan var ki?
Var. Bizim orada İsmet Paşa'da oturuyorum.
Nerede oturuyorsun sen?
Bizim orada kahveci var. Kahveci yapıyorum. Espresso prasso. Bizim orada çok yaygın.
İstisna.
Yok çok yaygın. Bizim orada bak kahvelere gir. Millet çaydan çok espresso prasso yiyor. <laughs> Aynen. Harbi söylüyorum sana.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Yumurta.
Oğlum çok şerefsiz.
<laughs>
Neyse kahve diye.
Bizim kahvede espresso prasso var ha. Yumurta. <laughs> Sen kimsin?
Kimse böyle. Ya birader benim acilen bir tane Diyarbakır'da yapmam lazım.
Diyarbakırlı ne?
Erkek.
Diyarbakırlı erkek yapman lazım. Senin hakkında şu an hiç güzel şeyler düşünmüyorum. <laughs> Yani şimdi